Şu şey vardı, kaşar peynir. Toz peynirine çevirdiler. Ne diyorsun bu? Toz peynir. Ya diyorsun bu kaşar değil mi? Yok değil diyor. Ne bu? Toz peynir. Peynir de değil yani. Ne olduğu belli olmayan bir şey. Adına toz peyniri denilmiş. Veya işte şu nar ekşisi. Doğalını bulmak neredeyse imkansız oldu. Nar ekşisinin adı şimdi o da değişti. Ekşi sosu diyor. Niye? Çünkü o kadar çok büyük sahtekarlıklar yapıldı ki nar ekşisinde. Artık doğalı kalmayınca dediler bari buna bir isim bulalım da o isim de yürüsün bu. Ekşi sosu denildi. Nar ekşisi kalmadı. Velhasıl değerli arkadaşlar, eğer ki gerçekten bildiğiniz pekmez kaynatan, tahin yapan, işte nar ekşisi yapan ve benzer böyle el emeğiyle yapan yerler görürseniz veya ekmek yapan yerler görürseniz veya yoğurt yapan, bunları alın. Bunlar artık öyle bir hazine değerinde ki gerçekten bir ilaç niyetiyle bunlar artık kullanabilirsiniz. Çünkü artık bunların aslı esası kalmadı. Bunun için ayakta kalmak için sağlıklı gıdalar diyoruz ama çok sağlıklı gıdalar da kalmadı. Takviye edici gıdalara yönlenin. Şimdi hava malumunuz devamlı spreyleniyor. Herkes hasta. Herkes hasta. Herkesin boğazı şiş. Ciğerleri kötü. Nereden geliyor bunlar yani? Velhasıl bunlara dikkat edin.